Bak bize yukarıda bir tane denklem vermiş, aşağıda da çok çirkin bir ifade vermiş. Ama görmesini bilmiyorsan çirkin. Benim gözüme çok tatlı gözüküyor. Neden? Ben bu tarz bir soru kalıbına alışığım. Benim burada elde etmeye çalışacağım ifadenin x eksi 1 artı 2 bölü x eksi 1 olması gerektiğini biliyorum. Ama benim bu tarz bir ifadeyi elde edebilmem için benim şöyle bir şeye ihtiyacım var. X eksi 1'in karesi artı işte a çarpı x eksi 1 artı b gibi bir ifade elde etmem gerekiyor. Yukarıyı bu hale dönüştüreceğim. Ne yapıyorum hemen? X eksi 1'in karesi ne arkadaşlar? X kare eksi 2x artı 1 mi? Şimdi yukarıdaki ifadeden burayı çıkardığım zaman geriye ne kalıyor? Eksi 4x artı 6 kalıyor. Benim hala x eksi 1'in katsayısına sahip bir şey elde etmem lazım değil mi? O yüzden buradaki 6'yı 4 ve 2 olarak ayırabilirim. Bunu yaptığım zaman eksi 4 parantezinde x eksi 1 artı 2 geliyor ve artık istediğim ifadeyi elde ettim. Ben burada x eksi 1 gördüğüm yere a dersem burası a kare eksi 4a artı 2 gelecek. Ve her yeri a'ya bölersem a eksi 4 artı 2 bölü a ifadesi gelecek ve bu sıfıra eşitmiş. O zaman a artı 2 bölü a'nın da 4'e eşit olması lazım. Bana verdiği ifade de aslında bir bakıma a kare artı 4 bölü a kare değil mi? Evet. O zaman buranın karesini aldığım zaman ne geliyor bak? A kare artı 4 bölü a kare artı 4 eşittir 16 geliyor. Buradan da a kare artı 4 bölü a karenin de 12 olduğunu buluyorum.